Ders zili ne zaman yeniden çalacak? Milli Eğitim Bakanlığı, koronavirüs salgını nedeniyle on altı Mart'ta kapanan okulların bir Haziran'da ders başı yapması için hazırlıkları tamamladı. Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda, pazartesi yapılacak kabine toplantısında nihai şeklini alması beklenen okula dönüş planının ana hatları yavaş yavaş netleşiyor. Okullarda bir otuz Haziran arasında eğitim verilmesi hedefleniyor. Okulların açık kalacağı süreyi il pandemi kurullarının önerisi ve her ilin kendine özgü şartlarını dikkate alarak valilerin belirlemesi düşünülüyor. Örneğin havanın erken ısındığı, tarımsal faaliyetin başladığı illerde valiler eğitim süresini iki haftayla sınırlandırabilecek.
Telafi eğitiminin e, her yaş grubu için ve her bölge için ayrı ayrı özellikleri de dikkate alarak e, oluşturulduğu bir dönem yaşıyoruz.
Öğrencilerin yeniden okula gitmesi velilerin tercihine bırakılacak. İsteyen veli çocuğunu okula gönderecek, isteyen göndermeyecek. Anaokulu çocuklarıyla ilkokul öğrencilerinin hijyen şartlarına uyum düzeyi dikkate alınarak bu sınıflarda eğitime başlanması beklenmiyor. Ders yapılması planlanan bir aylık dönemde sınav olmayacak. Öğrenci sınıfta kalmayacak. İlk dönem notları değerlendirmeye esas kabul edilecek. Tüm öğrenciler bir üst sınıfa geçecek. İlk dönem notları zayıf olan öğrencilerin de sorumlu olarak sınıf geçmesi sağlanacak.
Sınıf geçmeyle ilgili birinci dönemde alınan notlar e, geçerli olacak ve öğrencilerimiz e, not ortalamaları kaç olursa olsun hani sorumlu olarak bir üst sınıfa geçecekler. Dolayısıyla e, şu anda ikinci dönemde bir not verilmesi söz konusu değil. Birinci dönemin notları geçerli.
Haziran eğitiminin en önemli başlığını öğrencilere psikososyal destek sağlanması oluşturacak. Uzun süre evde kalan çocukların ilgi ve dikkatini toplamasına, eğitime ve günlük hayata uyumuna öncelik verilecek.